Bugün sizlerle birlikte çantamda ne var yapıyorum. Bildiğiniz gibi size çantamı göstermemiştim. Saklamıştım. Şimdi işte o gün geldi ve size çantamı gösteriyorum. Evet. Hemen dışarı çıkalım. Dışarıda hemen çantamı göstereyim. İlk önce petlerden başlayalım. Bir tane burada Asue Egg'imiz var. Bunu saklıyorum çünkü Right Kaplumbağa istiyorum. Ona saklıyorum. Bir de şu dragon tabii ki. Kırmızı giyinmemin sebebi buydu arkadaşlar. İşte ben böyle dediğim gibi diğer videomda da demiştim sanırım. Aldığım hayvanlarla aynı renkte <laughs> giymezsem olmaz. Takarım. Evet arkadaşlar. Hem fly hem ride bu. O yüzden çok seviyorum. <laughs> Dragon. Evet, burada bir tane kurbağam var. Evet. Frog. <laughs> Başka ne varmış? 3 tane Shiba Inu'm var. Bunu bir tane olarak göstereyim. Evet. Sonra 3 tane de maymunum var. Herkes biliyordur bunu herhalde. Bir tane de dingom var. Evet, dingocuk. 2 tane pumam var. Şöyle. Sonra Snowcat var. 2 tane. Buffalo'm var. Allah'ım. <laughs> Ah! Ne oluyor? Civcivim var. Bu herkes de vardır zaten. Bir de 3 tane bu herkesin bildiği köpekten var zaten. Evet, bunlar böyle pet bölümü. Şimdi size kıyafet bölümünü göstereceğim. Kıyafet bölümümde böyle. Hemen bebek arabalarına geçelim. Bebek arabalarında bu var. Pet taşımak için. Biliyorsunuzdur. Bu üçlü bebek arabası var. Meşhur bir üçlü bebek arabası. Sonra bir tane de herkese oyun başında verildi bebek arabası var tekli. Evet, hemen yemeklerime geçiyorum. Yemeklerime geçmeme gerek yoktu. Bir tane tostum var. Bir tane kendi kanon neymiş bunun adı? Cotton candy varmış. Ondan var. Hızlandırıyor. Hot dog var. İki tane de <laughs> limonata var. Söyleyemedim. Evet. Arabalarda da iki tane pizza tekerim var. Oo, ben bunları kullanamıyorum. <laughs> Bir tane burada bu ne? <laughs> Pizza tekerin aynısından ama Luna Park versiyonu. Evet. Bir tane tekli bisiklet. Bir tane iki kişilik bisiklet. Bir tane de patenim var. Evet, paten.
Bunu bilmiyorsanız bir tane oyuncakçı var. O şeyde Exit'in orada. Oradan alınıyor. 300 TL fiyatı da. Toys'larımda da şu maymun için toy maymun yapmak için galiba. Toys maymun. Bu zaten yıldız puanıyla alınan. İki tane köpekli tasma var. Bu da yıldız puanıyla alınan. Bu sizi istediğiniz her yere götürür arkadaşlar. Bakın. Hop birik. İşte böyle. Bir tane maymun şeyi var. Zıplangaçı. Sonra bir tane hayvanların oynaması için ip var. Tavuk var. Bu ne bilmiyorum. Yılbaşı frisbee'siymiş bu. Bumerang var. Bunu bilmeyen yoktur herhalde. Drone var. İki tane. Bir tane fener. Bir tane bunu hayvanları şey getirilirken, kıyafet getirilirken bu anahtarı tamamlıyorduk. Burada da başka bir frisbee var. İki tane frisbee var burada. Bu da o aynı çeken, istediğiniz yere götüren. Üç tane fare, üç tane fare tasması, üç tane gazete, üç tane bu ne bilmiyorum. İki tane dog balon, yani köpek balonu. Davul var. Davul mu bu bilmiyorum. Onu da bilmiyorum. <laughs> Sonra kalp balonu var. Oo, kaç tane var? Yuh. Bunları bana Melisa verdi. Hepsini ona geri vereceğim. Görecek o. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Yuh. <laughs> 11 tane o dondurmadan var. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 tane şu balondan var. Roket balon. Bir tane yine şu yeşil zıplangaçtan var. Bir tane çıngırak var. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 tane balon. Kaç tane dal var ya? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 tane dal. Bir tane papatya. 2 tane beer. Bir tane de bu ne? Bilmiyorum. <laughs> Aa, giftlerim yok. Giftim yok. Başıma taşları <laughs> vurayım. Son olarak da videoyu bitirmeden önce ana yere gidelim. Yani meydana gidelim. Bakalım orada ohoho, istediğim şey. İşte benim istediğim şey arkadaşlar budur. İşte ama vermez. Benim şansım yok. Evet, vermedi. Dediğim gibi vermedi. Bu da unicorn'u şuradaki büyütme şeyle büyütmüş. Acaba bu verir mi unicorn'u? Ne dersiniz? Bu tam bir trade videosu oldu.
Bunu atalım. Bunu atmıştı zaten, neden? Bir daha onu attım acaba? Right unicorn. Aa, şu da çok güzel. Onu da seviyorum. Evet. Neyse arkadaşlar. Şundan varsa sizin kaplumbağanız, right kaplumbağasınız, teklifimi sunabilirim. Fly Right Dragon. Bir tane Asue Egg. Sonra Frog. Bir tane daha istediğiniz, buradan envanterimi gösterdim zaten. İstediğiniz bir şey. İyi verebilirim yani. İşte onlar. Evet arkadaşlar, videomu beğenmeyi, abone olmayı ve like beğenmek, like atmak zaten. <laughs> Neyse, videomu beğenmeyi, yorum atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bye bye.